boş durmadı. 2017 yılından bu yana özellikle bu iyileşmeyi, kolaylığı ve eyaletler arasındaki vergilendirme ile ilgili o karmaşayı, karışıklığı sadeleştirdi. Birçok kurumsal ve profesyonel yardımlarla yapılan yatırımların çok kolay olacağını söylemeliyim. Öncelikle buraya adım attığınızda oradaki gördüğünüz gözlemlerinizle bu ön yargılarınız tamamen ortadan kalkmış olacak. Bu vergilendirme ile ilgili biliyorsunuz Hindistan dünyanın vergilendirmedeki en güçlü ülkelerinden biri. Dolayısıyla bu konuda çok iyiler. Avantajlıyım bu anlamda da. Böyle bir sorunun çok yaşanmadığını söyleyebilirim. O yüzden zaten Türk iş adamları ve müteahhitleri ve hizmet sektörü buralarda yatırım yaptı. Ve ciddi yatırımlar yapıyoruz. Birçok ülkeye yapmadığımız yatırımı Hindistan'a yapıyorsak eğer, burada geçmiş yıllarda bu işler daha zordu. Ama bugün şunu söyleyebilirim. Bugün iş yapma kolaylığında çok yüksek bir trendde ve sıçrayışta Hindistan. Çok hızlı geliyor. Hindistan hazırlıklı olmalıyız.
Başkanım, bir yazılı bir soru var. Onu okumak istiyorum. Hindistan Türkiye ekonomik ilişkilerin güçlendirilmesine gönül elçileri olan Türkiye'de eğitim görmüş başarılı öğrencilerden istifade etmek işinin kolaylaştırılacağını düşünürüm. Bu konudaki düşünceniz nedir diye Türkiye'de okumuş veya okumakta olan Hindistanlı eğitim gönüldaşları böyle bir sorusu var.
Onlar, evet,
Bunlardan nasıl faydalanabilir diye.
evet. Önemli bir konu. Onu söylemeliyim. Bizim onlar ticari ateşelerimiz olarak gidiyorlar. Dolayısıyla onlarla kurulan sofralar, onlarla kurulan sohbetler, işbirlikleri ve onlara davranışlarımız çok önemli. Bu özellikle öğrencilerin Türkçe öğrenmesi ciddi bir avantaj olarak o ülkede bizlerin avantajı oluyor. Her giden Hint vatandaşımız, öğrencimizin orada Türkçe bilmesi bizler için danışman niteliğinde. Dolayısıyla buraya 300 bini aşkın turist sayısının ulaştığımız bu dönemde öğrenci sayılarının da artacağını, bu ilişkilerin hem kültür sanatta hem de eğitimde de ticarete dönüşeceğini söylemeliyim. Bakın bizler Afrika'da özellikle burada Afrikalı öğrencilerin Türkiye'ye Afrika'da önünü nasıl açtığını hepimiz biliyoruz. O Türkçe öğrenen Afrikalı gençler bizlere kol kanat geliyorlardı Afrika'ya gittiğimizde. Ben bunun da 5-10 yıl sonra Hindistan'da gerçekleşeceğini, oranın da bizim bir parçamız gibi hissedeceğimiz günlerin çok yakın olduğunu söylemeliyim. Zaten ortak kültürümüz, kendinizi yabancı hissetmediğiniz bir ülke. Bu öğrencilerin önemli olduğunu, önemli bir rol oynayacağını Özellikle Cumhurbaşkanımızın da Fahri Ticari Ateşelik konumunun da görevlendirmesini de başlatmasıyla bunların artacağını düşünüyorum. Orada Türkçe bilen Hint vatandaşlarımız, öğrencilerimizin fahri ticari ateşeler olarak oralarda çok ciddi hizmetler göreceğine ben inanıyorum. Bunun önemli olduğunu biliyorum. Bununla ilgili de çalışma grubumuzda yine eğitime yönelik çalışmalara onları da başlattık. Onların da işbirliği, network'ünü geliştirmeye çalışıyoruz. Onları da bu halkanın içerisinde tutuyoruz. İş adamı gibi, yatırımcı gibi onlara önem veriyoruz. Onlar bizim yarınımızın gerçekten teminatı Hindistan. Özellikle bu dönemde çok başarılı İstanbul Başkonsolosu Singh Bey'in görevini, misyon şefi görevi bu dönem bitiyor. Maslahat Güzarı özellikle Vanaca Hanım'a Hindistan Ankara Büyükelçiliği'nde Maslahat Güzarı, onun da görevi sona eriyor. Mukherjee Bey Başkan Vekili, özellikle Başkonsolos Vekili Mukherjee Bey, Hint dostlarımızın, bürokratlarımızın, diplomatlarımızın görev süreleri sona ermiş oluyor. Biz 8 Haziran'da 230'a yakın Hint vatandaşının tahliyesi gerçekleşecek İstanbul Havalimanı'ndan. Orada olacağız. Hintli dostlarımızla beraber olacağız. Onlara ahde vefa ve teşekkür anlamında kendileriyle beraber olacağımızı buradan ifade etmek istiyorum. Hizmetlerinden dolayı onlara da teşekkür ediyorum. Ben Hindistan'ın, Hint dostlarımızın, Hint ticaretinin, ilişkilerinin Türkiye için önemli bir fırsat kapısı olduğunu söylemek istiyorum. Hindistan'da birçok fırsatlar var. Bu fırsatların değerlendirilmesi için öncelikle iş adamlarımızın ilgili STK'larla veya oradaki işbirlikleriyle temasa geçip biraz cesaret, biraz sabır, biraz da kendi alanlarında güçlü oldukları yeni alanlarla değil de güçlü oldukları alanlarla, tecrübeleriyle güçlü olarak ortaklıklarla, aracılarla çalışarak, biraz Hindistan'ın yapısı aracıların çalışmasına müsait. Direkt çalışmaktansa aracıları daha çok öne alarak böyle bir stratejiyle Hindistan'da ticaret yapmalarını öneriyorum. Ben Hindistan'ın bu şekilde yapılan, çalışılan döneminin Türk iş adamlarına, Türk yatırımcılarına ciddi kazançlar, ciddi ortaklıklar ve ciddi kar kapılarını aralayacağını ifade etmek istiyorum. Ben bu fırsatı verdiğiniz için Cemal Başkanım, GASAM ailesine katılımından dolayı sordukları güzel sorular için özellikle misafirlerimize, bizi izleyenlere, MÜSİAD üyelerimize, DEİK İş Konseyi üyelerimize, başkanlarımıza, Özellikle DEİB Genel Başkanımız Nail Olpak Başkanımıza verdiği destekten dolayı, MÜSİAD Genel Başkanı Abdurrahman Kaan'a verdikleri, bizlere verdikleri karşılıksız o destekten dolayı Türkiye Cumhuriyeti'nin ilgili bürokratları, bakanlarımızın, Ticaret Bakanımızın, Dışişleri Bakanımızın, Turizm Bakanımızın samimi çalışmalarından dolayı Hindistan İş Konseyi olarak ben kendilerine teşekkür ediyorum. Bize bu fırsatı verdiğiniz için de sizlere, sizin şahsınızda GASAM ailesine teşekkür ediyorum.
Evet, Tevfik Başkanım, biz de sizlere teşekkür ederiz davetimize icabet ettiğiniz için. Evet, değerli konuklar, bugün Türkiye-Hindistan siyasi ve ekonomik ilişkilerini konuştuk, müzakere ettik. İnşallah bu bir başlangıç olacaktır. Bu görüşmeleri daha da zenginleştirerek devam etmeyi GASAM olarak düşünüyoruz. Tabii ki sizlerin de fikri olarak, proje olarak desteklerinizi bekliyoruz. Biz her zaman GASAM yönetimi olarak hasreten Türkiye-Hindistan ilişkileri üzerinde ilişkilerin artırılması için tüm projelere, tüm düşüncelere kapımız açık ve iletişime geçmenizi önemli.